Herkese selamlar. Şimdi Dubai'deyiz. Dubai Airport'tan indik ve şöyle güzel bir sürprizle karşılaştık. Bakın, pasaporttan geçtikten sonra 1 GB'lık sim kart hediye ediyorlar. Daha da kullandırmak isterseniz buna para yükleyip ondan sonrasında daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi valizleri bekliyoruz. Birazdan gemiye doğru hareket edeceğiz. Selam gençler. Yorucu bir <laughs> şey oldu. Ben havalimanından çıkarken video çekecektim, çekemedim. Şeyi gösterdim sadece, orayı yaptık. Bir tane bedava sim kart, içinde 1 GB'lık internet olan, direkt pasaport kontrolünden geçerken sizlere veriliyor. Onu aktif edip internetinizi kullanabiliyorsunuz. Dubai'nin içerisindeyken ben onları kullanacağım ama yarın Katar'a geçeceğiz. Ondan sonra Bahreyn'e geçeceğiz. Sonra Dubai'ye geri döneceğimiz için ben o günlerde açıyor olacağım. Zaten eSIM kullandığım için ben eSIM'de onu da şey yaparım. Airalo'yla aslında bu 3 ülke içerisinde çok daha uygun fiyata şey yapabiliyorum ama böyle bir de bir bedava bir şey gelmişken oturur en kötü maç izleriz 5G. Şimdi havalanından çıktık. Valiz kayboldu. Hala onu bulamadık. Onu bulmak için uğraşacağız. Burada bazı odalarla ilgili sıkıntılar var. Ben şimdi kendi odamı... Evet, ben şöyle hemen çantamı ve şeyimi koydum. Şöyle geniş açıya alayım. Evet, odam bu şekilde. Benimki iç kabin. İç kabinlerde cam veya balkon olmuyor. Bazıları için bunlar birazcık sıkıntı olabilir ama benim için sıkıntı değil. Daha rahat uyuyabiliyorsunuz. Burada video izlettiriyorlar size, güvenlik videosu. Onu onaylıyorsunuz. Ondan sonra toplanma alanınızda. Sonra eğer kartınızı da aktive edip onu da aktive edebileceğiniz yerlere gidiyorsunuz. Çünkü kredi kartı yerine kullanmanız gerekiyor kartları. Şimdi ben valizim daha gelmedi. O yüzden sadece bir tane terliğim vardı. Çantamın içerisine koydum. Onu alacağım. Göreve gidelim. Gemi çok büyük. Ara ara video çekmeye çalışacağım. Ama olabildiğince atabilirim. Gittiğimiz yerlerden inşallah bir şeyler yapabiliriz. Ekstra turlar olursa, kişi sayısı tutarsa turları gerçekleştireceğiz. Gittiğim yerlerde çekmiş olacağım. Tamamen kişi sayısına bağlı. 20 kişinin altında olduğu zaman maliyet bakımından acenta turu yapmadığı için biz de çıkmamış oluyoruz. O zaman da gemide kalmış oluyorum. Onu da anlatırım. Hiç değilse iki türlü bir video çıkmış olur. Bekleyin, devamı gelecek.
Then you can relax and really enjoy your cruise. Emergency procedures, safety procedures and the mandatory safety drill.
Evet gençler, gelmiş bizim odanın bu valizi. Şimdi içeriye yerleştireceğim. Ondan sonra bir üst baş değiştirip gene bu büyük gemide bayağı bir gidip geleceğim.
Evet, şimdi birazcık böyle gemiyi etrafına bakalım istedim. Ama tabii hava karardı. Anca biz işlemlerimizi yapana kadar hava kararmış oldu. Şu anda en üst katındayım. Havuz katı. Burada şimdi öbür tarafa geçtiğimde Dubai'nin biraz manzarasını göstereceğim. Biraz ters ışıkta kaldığı için ben birazcık karanlık çıkmış olabilirim. Şimdi hızlıca o tarafa doğru gidiyorum. Ama size şunun manzarası, geminin en üst katı pool bar. Burada kart ekletiyorsunuz. Kartınıza para ekletiyorsunuz. Ya günlük şey satın alabilirsiniz. Limitsiz alkol satın alabilirsiniz. Veya ne içtiyseniz onu ödüyorsunuz. Kartınızı kredi kartınızı eşleştiriyorsunuz. Onu eşleştirdikten sonra oradan bakiyeniz düşüyor. Şunun üzerinde bir oturulacak gene bar var. Tam şurası spor salonu. Spor salonu olduğu yer. Artık gemide, denizde olduğumuz sürelerde ben olabildiğince buralara bir şeyler eklemeye çalışacağım. İçeride belki spor yaparsam ben de şey yapabilirim. Burası normalde grill bar olarak geçiyor. Tabi bitti. Şu anda normal restoranlar açık. Evet, burası da Basra Körfezi. Birazcık tabi karanlık olduğu için şu an bir şey göremiyoruz. Limanın içerisindeyiz. Öbür tarafa baktığımızda Dubai'nin ışıklı hallerini göreceğiz. Evet, bakın böyle bir koşu tartar alanı var. Açık havada koşmak isteyenler için. Şu anda bulunduğumuz yer Cruise Port. Buradan biz girişimizi gerçekleştirdik. Gemiye alındık. Burada güvenlik kontrolleri ve ilk işlemler yapılıyor. Evet, karşısı da gökdelenlerle bezeli olan yerde Dubai. Şurayı biraz yakınlaştıracağım. Bakın sarı gözüken yerin arkasındaki beyaz ışıklı şu yukarıya doğru giden yer. Orası Burj Khalifa. Dünyanın en yüksek binası. Yanılmıyorsam 828 metre mi? 832 metre mi? Öyle bir yüksekliği var. Burası da diğer. Şöyle tekrardan alalım geniş açıya. Dubai içerisinde gezilmesi gereken yerlerden birkaçı. Şimdi biraz gereksiz bilgi verelim. O Burj Khalifa'nın 80. katından mı 90. katından ne sonra Ramazan aylarında orada oturan insanlar oruçlarını daha geç açıyorlarmış. Bunun sebebi de yükselti oldukça ne kadar yükseğe siz çıkarsanız o yükseklikte güneşin batışı daha geç olduğu için bir dakika falan o kattan sonra oturanlar oruçlarını geç açıyor. Ve burası şeriatla yönetilen İslami bir ülke olduğu için bu konulara dikkat ediyorlar.
Bir gün gemide olacağız. O gemide olduğum zaman buraları aydınlık bir şekilde çekerim. Belki başka bir video olur. Belki bu videoya dahil ederim, bilmiyorum. Bunu aslında geminin girişi çıkışı, işte gemi içi videosu gibi yaparım. Diğer yerleri de işte birinci gün, ikinci gün diye eklemiş olurum. Evet. Şimdi gemi limandan ayrılıyor. Limandan ayrılırken de böyle aslında bir uyarı veriyor. Şimdi yavaştan limandan ayrılışı da görelim. Bakın herkes videolarına sarıldı. Çekiyorlar. Belirli tek bu taraftan gözüküyor. O yüzden de herkes buraya geldi. Onlar da bir story veya bir video çekiyor gözüküyorlar. Şu anda bakın biz limandan ayrılıyoruz. Bu da diğer MSC gemisi. O gemiden de bizi selamlıyorlar. Karşımızda da o ünlü gökdelenlerin olduğu bölüm var. Gemimiz ne kadar büyük ki bakın şu da normalde büyük olan bir gemi. MSC'nin Opera gemisi bizim yanımızda çocuk gibi kalıyor. Bugün 11.000 adım sadece havaalanı artı gemiye yerleşmede attım. Daha geminin her yerini keşfetmedim de. Bir gün gemide yolculuk yaptığımız sırada da ne kadar adım attığımı da oradan gösteririm. Güle güle Dubai diyoruz. Buraya tekrardan geri geleceğiz. Buradan şimdi hedefimiz Katar, Doha. Ondan sonra Bahreyn. Sonrasında da tekrardan Abu Dhabi, Abu Dhabi'den de buraya geliyor olacağız. Evet, şimdi buradan resepsiyona doğru gidiyorum. Gemi labirent gibi. Sürekli işte oradan oraya giriyorsunuz, oradan oraya giriyorsunuz, bu taraflara geçiyorsunuz. Genelde gemiye de girerken bu arada sizin odalara valizinizi kendiniz taşımıyorsunuz. Buralara valizlerinizi bırakıyorlar. Sizin bir tane valiz etiketiniz oluyor. Onun üzerine yapıştırıyorsunuz veya zımbalıyorsunuz. Zımbaladıktan sonrasında Personel onları topluyor gemiye inerken. Siz odanıza geçiyorsunuz. Valizler daha sonrasında geliyor. Son günde toplanacağı zaman da gene aynı yöntemle valizleriniz aşağıya veriliyor. Siz aşağıdan alıyorsunuz. Kendi valizinizi kendiniz taşımıyorsunuz ne yazık ki. Bu da kalabalığı engellemek adına aslında yapılmış bir şey. Evet, şu anda yemek yiyeceğimiz yerin olduğu tarafa doğru gidiyoruz. Bayağı uzun süre gittim. Asansörden indim. Şimdi buradan bakın, burada odaların bu taraftaki hali var. Geminin deck planına da baktığımız zaman burada bulunduğumuz yer, ben şuradayım. Buradan hangi restorana doğru gideceksek onun olduğu yere doğru gidiyor olacağım. Resepsiyonun karşısında benim gideceğim yer. Ben buradaki restorana doğru gideceğim. Buradan geldim aslında, buraya kadar gittim. Bu her katta minimumda olan tarafı. Tabii ki de burada resepsiyon falan olduğu için biraz daha az oda var. Ama yukarılarda daha fazla. İçeride neler olduğu böyle her katta yazıyor. İşte 19 katlı olduğu, işte sigara içecekseniz nerede sigara içebilirsiniz, ne yapabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek bu tarafta yapmış. Şu Tropical Pool and Bar dediği ve Atmosfer Pool dediği yerde burası kapalı havuz. Şurası açık havuz. Şu kısım. Şurası kapalı. Oraları da çekiyor olacağım. Evet. Resepsiyona geldik. Resepsiyonun karşısından genellikle herkes akşam vakti yemekten sonra buralarda oluyor. Şimdi yemeğe doğru geçelim. Yemeğin olduğu alana doğru da ilerliyoruz. Bunları kullanarak kartınızı aktive ediyorsunuz ve bunun içerisine kredi kartı yüklüyorsunuz. Kredi kartınızla içeride alışveriş yapabiliyorsunuz. Aslında kartınızda, oda kartınızda. Şöyle bir oda kartınız var. Bunu aktive edip ondan sonrasında gidebiliyorsunuz. Restoranda karşı taraf. Selam gençler. Şimdi Katar, Doha'ya geldik. Gemimiz arkamızdaki gibi kocaman bir gemi. Şimdi artık hani bugün bir Doha'yı gezeceğim. Misafirler hani katılmadığı için ben kendim gezeceğim. O yüzden de hani gemiden çıktığınızda ne kadar gezilebiliyorsa o kadar gezmiyor olacağım. Şimdi gemiyi bir de dışarıda şöyle genişe alayım ki. Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şeyler var. Genellikle gemiden şuradan çıktığınız zaman size burada saatleri gösterirler. Der ki burada bu saatte olmanız lazım. Bu saatten sonra çünkü kapıları kapatıyorlar. Gemi kalkar gider ve gemi kalktığı zaman da siz öbür limanda katılmak zorundasınız. Evet, şimdi içeriye doğru gidiyoruz.
Buradan çıkınca tekrardan başlarım anlatmaya. Geminin aquapark kısmı. Burada da bir zipline bölümü var. Geliyorsunuz buradan kilonuza göre alıp zipline'la geminin arka tarafında böyle dolanabiliyorsunuz. Saat 10 ila 5 arasında açık. Burası çocukları olanlar için aquapark. Geminin hemen hemen bütün aileleri buraya geliyorlar. Çünkü gemi denizde olduğu zaman yaklaşık olarak 24 saat kadar kimse dışarı çıkamadığı için burada zaman geçiriyorlar. Burası da geminin en arkasındaki havuz ve güneşlenme alanı. Evet, çocuklu aileler için burada da bir langırt ve çocuk alanı var. Kids Club. Burada hatta aşağıda çocuklar için böyle oyun oynayabilecekleri bir alanlar var. Burası da bebekler için 3 yaşa kadarmış. Eğer çocuğunuz da varsa, gemiden çıkmak da istemiyorsanız, birazcık daha tatil kafasında olacaksanız her şey dahil bir otel gibi burada bütün her şeyinizi görebiliyorsunuz. Burada da sadece yetişkinler için özel bir lounge var. Sadece yetişkinlerin girebildiği, biraz daha kafa dinlemek için yapılmış bir lounge. Evet, burası da spor salonunun olduğu yer. Gym, tekno gym aletleri var. İçeriye kartınızı okutuyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz gibi sporunuzu yapabiliyorsunuz. Şu an gemi çok kalabalık olduğu için bir yere çıkılmadığından dolayı içi dolu.
Açık havada da yürüyüş ve koşu yapmak istiyorsanız bu tarafta bir parkur var. Bu parkurla beraber spor salonunun olduğu katta yapabiliyorsunuz koşunuzu.
Ladies and gentlemen, welcome to the game of bingo.
Spor salonunda böyle gene manzaralı.
First, I'll explain the rules of the game. If you bought a set of three cards, you're not allowed to separate, cut, or tear the cards apart. It must stay.
Evet, bu yetişkin lounge'ının da iç tarafı böyle. Hem manzara izlemek istiyorsanız hem de gelene geçene bir bakayım diyorsanız buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Evet, şimdi robota alkol yaptırtacağız. Şuraya.
Yaptı mı? Ha. Hangisini? Limonlu bir şey isteyelim.
Şu limonlu.
Ya biraz renkli olsun.
Şu limonlu.
Renkli olsun.
Sonra bu var. Martini Red ve limon.
Tamam, olur o.
O evet.
Ham kaç tane?
Bir şey içer misin?
Dur, sen bir dene abi. Dur yap bakalım. Bir tane bir tane.
Bir tane. İyi seçim dedi.
Okey. Check out. Tamam, buraya gene okutun. Tamam, şimdi Hub 1'i bekleyeceğiz. Hub 1 burası. Tekrar okutun buraya.
Burada sürekli duracak mı acaba? Dursun bakalım ne yapacak.
I love preparing cocktails. This is my life's work.
Excuse me, sir. Excuse me. Just be careful because there's a sensor. If someone tries to come inside, he will stop.
Evet, şeyden uyardılar. Sensörlerin oraya yaklaşmayın diye.
All my cosmic drinks are perfectly calculated, as the Intergalactic School of Mixology taught me.
Evet, martini'yi koydu, viskiyi koydu.
Sipariş
This juice comes from a special
Kokteyl için
Ödememi yaptım.
tree on the XM12 star.
şimdi üzerine ekstra soda koyuyor.
It's far, far away from here.
Gemi içkimi şu anda hazırlıyor. Önüme bir numarada bekliyorum.
This is one of my favorite cocktails. It tastes so good. Excellent choice.
Evet, diyor ki bu benim en favori kokteylim de mükemmel bir seçimdi diyor.
Çok iyi bir seçim olduğunu zannediyorum. Evet, içkim geliyor. Karıştırdı, döndü. Bu arada 16 euro oldu. Daha güzel bir şey değil mi?
Harika bir şey ya. Müthiş ya.
Did you know that I am the first robot bartender on planet Earth? Well, now you know.
Bak bir de sallıyor. Çok iyisin.
Here you go.
Sulandırdı herhalde.
Soda ekledi.
O da.
Thank you for trying the ROV experience. I'm sure it was nice to meet me.
Scan your cruise card, please.
Kart.
Card.
Kartınızı tekrardan buraya koyacaksınız.
Now you can take your drink.
Evet, böyle hazırladı robotumuz.
Görev bitti.
Görevi bitirdi.
Helal olsun sana. Aferin oğlum.
Glass in the box, your souvenir. Thank you.
Ver abi.
Şimdi de geminin alışveriş merkezinin olduğu yerdeyiz. Burada çeşitli alışveriş şeyleri var. Eğer gemiyle alakalı bir şey almak istiyorsanız hediyelik bunlar var. Barlar var, restoranlar var. Bu katta ekstradan barlara gidebiliyorsunuz. Parfüm almak istiyorsanız parfümler var. Bunlar şey olduğu için her gün bir tane event yapıyorlar. İndirim vesaire koyuyorlar. Şurası sushi bar. Şurada krep yeri var. Krep ve dondurma var, sorbe var.
Buradan eğer turlara katılmak istiyorsanız turları satın alacağınız fiyatları öğrenebiliyorsunuz. Çikolatacı var. Bir alan, ikincisi %50 indirimliymiş. Şu anda gemi denizde seyrettiği için burada İspanyol tapas bar var. Herkes genelde buralarda zaman geçiriyor. Geminin sahnesinin olduğu yer. Akşamları buralarda gösteriler yapılıyor. Şu anda geminin sahnenin kontrolleri gerçekleşiyor. Evet, gemide bir de smoking lounge var. Pro Pipo için özel bir oda. Hadi şimdi girelim. Evet, böyle bir oda yapmışlar. Deri koltuklar, deniz manzarası. Eğer buradan bir pro isterseniz satın alabiliyorsunuz. Buraya serviste yapıyorlar. Burada pro ve sigarelloların fiyatları var. Bunlar tabi tane fiyatı. Deri koltuklarla manzaranız bu şekildeyken rahat rahat keyif yapabiliyorsunuz. Bu da geminin başka bir odası.